Paylaşımlar, yani caretta carettalar, çeşitli deniz canlılarını avlayarak popülasyonunu dengede tutan Akdeniz fokları, kıyı kumullarını sabitleyerek erozyonu önleyip kıyı alanlarının doğal yapısını koruyan kum zambakları, sadece kendi hayatlarını yaşarken fayda yaratıyorlar. Fakat yaşamları büyük ölçüde insan kaynaklı faaliyetlerden ötürü tehdit altında. Deniz kaplumbağaları, Akdeniz fokları, kum zambakları için çalışan DEKAFOK Kıyı Koruma Derneği, başta deniz kaplumbağaları olmak üzere tüm kıyı ekosisteminin izlenmesi ve korunması konusunda çalışmalar yürütüyor. Türkiye'de ilk defa deniz kaplumbağası ilk yardım ve bakım ünitelerini kurdular. Yine ülkemizde ilk kez deniz kaplumbağası bilgi ve ihbar hattını oluşturdular. Her yaş grubundan 45 binden fazla öğrenciye çevre bilinci farkındalık programı düzenlediler ve çalışmalarına devam ediyorlar. Dekafok'u tanıyacağız. DEKAFOK Kıyı Koruma Derneği'nin tüm bu çalışmalarının ayrıntılarını konuşmak üzere derneğin kurucusu ve başkanı Seher AKYOL telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok güzel bir giriş oldu. İnsanı bu tip girişler, bu tip destekler motive ediyor. Sahada o kadar zorlu çalışmalar yürütüyoruz ki.
Tahmin ediyoruz, evet.
<laughs>
Ama varlığınız bizim için çok destekleyici zaten. O olumlu enerjiyi sizin varlığınızdan aldık diyebiliriz. Dekafok'u tanımak istiyoruz. Kuruluşu da müthiş bir hikayeye dayanıyor sanıyorum. Ayrıntılarıyla anlatır mısınız bize?
Evet, aslında DEKAFOK çok farklı bir durumda. Deniz Kaplumbağaları, Akdeniz Fokları, Kum Zambakları, Kıyı Koruma Derneği DEKAFOK ilk bireysel bir çalışmayla başladı. Sahilde yürürken yumurtlama esnasında bir anne karettanın üzerinden araç geçmesi sonucu parçalanmış bedenin yanında yumurtalarını bulduk. Elimize aldık yumurtaları, sosyal medyada sorduk bu ne yumurtası diye. O kadar ilgimiz alakamız yoktu.
Bilmediğimiz bir konuydu. Hangi sahilde karşılaştınız?
Manavgat'ın Sorgun Mahallesi, Boğaz Çardakları mevkiinde, Mendirek, Batı Mendirek Yarımadası'nda.
Manavgat Sorgun.
Bu hikaye 2020 pandemi dönemindeydi. Oğlumla birlikte yürüyorduk sahilde. Bulduktan sonra sosyal medyadan herkesin yazdığı bir şey vardı. Koruma kapsamında kurtarmalısınız. Ve oğlum döndü bana dedi ki anne kurtarmalıyız. Ve o gün bizim için bir hikaye gibiydi. Hani 3-5 tane caretta var, koruruz dedik. Bir baktık sezon boyunca çalışmalarımızın sonunda 930 yuvalama sahası. Bölgemizde her yer yuvaydı. İlk önceleri insanlar şey dedi, ya burada caretta mı olur?
Siz ne diyorsunuz falan dediler. Ama şimdi şöyle de bir gelişme oldu. Türkiye'nin en yoğun yuvalama alanlarının birisi o gün bir anne karettanın ölümüyle gerçekleşti.
Ölümüyle fark edildi belki.
Aynen, aynen.
Peki bilinmiyor muydu o bölgenin karetta karettaların yuvalama alanı olduğu?
Hiç yok. Şöyle hiçbir şekilde tarih bize kadar hiçbir şekilde araştırılmamış. Bölgemizde daha çok araştırılan yerler var. Lakin Boğaz sahili hiç araştırılmamıştı. Boğaz sahili 2300 metrelik bir yarımada, tamamen bakir ama kalan bölümde 8 kilometrelik bir otellerin de kullandığı bir sahilimiz var. Ama yine de karettalar geliyor. Peki nasıl geliyorlar? Bilinçlenme çalışmalarıyla. DEKAFOK yürüdü, dernek kuruldu, akademisyenler dahil oldu. Ege Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi gibi birçok üniversiteden derneğimizin hem yönetim kurulunda derneği yönettiler, hem araştırıp hem de raporladılar. Gönüllülerimiz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Gönüllüyüz Biz platformundan her sene minimum 1000 başvuru alıp sadece 42 gönüllüyü seçebildiğimiz 21 günlük periyotlarla gelen savaşçılar diyebilirim ben onlara. Onlar sayesinde bugün karettalar korunuyor.
Gerçekten müthiş. Yani sizin o karetta karettanın parçalanmış görüntüsüyle karşılaşmanız, oğlunuzun duyarlılığı, çevrenizden gelen desteklerle bir derneğe dönüştü bu hareket, DEKAFOK.
<laughs> Aynen de öyle.
Ve o zamandan bu zamana pek çok şey yapıyor, pek çok proje yürütüyor, çevre eğitimleri veriyor, kıyıları temizliyor, canlı yaşamını korumak adına çok değerli çabalar yürütüyor.
Evet, evet.
Şimdi şunu biraz daha ayrıntılı dinletelim dinleyicilerimize, anlatalım. Bir caretta caretta sahilde ne yapar? Nasıl yumurtlar? Sonra o yumurtalar ne olur? O yumurtalardan çıkan yavrular nasıl yaşamlarını sürdürürler? Bu hikayeyi anlatan çok güzel bir video var Dekafok'un web sitesinde ama biraz siz de bahseder misiniz?
Elbette. Anne karetta Mayıs ayıyla birlikte sahillerimize gelir. Anne 50 santimetre derinliğinde 20 santim çapında armut biçimli bir yuva kazar. Anne kazdığı yuvanın içerisine ortalama 65 kadar yumurta bırakır. Anne bıraktığı bu yumurtaların üzerini kapatır ve tekrardan gerçek evleri olan denizlere dönerler. Anne,
65 yumurta dile kolay, çok fazla sayıda yumurta bırakıyor.
evet kesinlikle
Bir çukur kazıyor, 50 santim dediniz. O çukurun içine o 65 yumurtayı bırakıyor ve tekrar denize dönüyor.
50 santim denize anne bir daha yavrularını ziyaret etmez. Yavrular,
Bir de şu önemli galiba, yumurtaları bıraktığı alanın sessiz, ışıksız falan mı olması gerekiyor?
evet evet <laughs> kesinlikle. Anne bıraktığı yumurtaları ziyaret etmediği gibi yavrular kendi kaderlerine terk edilmiştir. Yavrular ay ışığından yönlerini bulur.
Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra ne kadar sürede çıkıyor peki?
Sıcaklığa bağlı olarak ortalama 2 aylık bir süreçte yavrular gelişimini tamamlar ve yüzeye çıkarlar. Ay ışığını
Yani o 50 santimlik çukurun içinde bekleyen 60-65 tane yumurtanın içinden 2 ay sonra çıkıyor yavrular.
Evet, 2 ay sonra çıkan yavrularımız yüzeye çıkarlar ve ay ışığından yönlerini bulurlar. Yuvadan kendi bölgemizde, araştırma bölgemizde çıkış oranı %57'dir. Yani yuvada 100 yumurta olsa bunun 57 tanesi yavru olur. Bu 57 yavrunun da 1000 tane de bir tanesi ancak hayatta kalır.
Binde biri yaşıyor. Peki neden yaşamıyorlar?
Bunların asıl sebepleri beşeri faktörler. Bunlar nelerdir? Sahillerimizde amaçsız bir şekilde sadece gezmek için araç geçişi, amaçsız bir şekilde birkaç kutlama yapmak için ateş yakımı, yapay ışık, bunların özellikle çöpler yaşamlarını etkiliyor.
Ateş yakımı.
Çöpler ki zaten insan hayatına da zarar veriyor, doğal hayatı yok ediyor, karettalarında ölümlerine sebep oluyor.
Bebek karettalar yumurtalarından çıkıp denize ay ışığında yollarını bulup ilerlerken mesela bir takım çöplere takılabiliyorlar, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ya da üzerinden araç geçip eziliyorlar ya da ateş yakılıp diri diri yanmaya terk ediliyorlar.
Ve fark edilmiyorlar da kumlarla çok benzer renklerde oldukları için.
Kesinlikle. Yavrular ışığa çok duyarlı. Ya araçların altında kalıyorlardı ya da yok oluyorlardı. Biz burada yaptığımız çalışmalarla bunun ancak eğitimle üstesinden geleceğini anladığımız anda 4 senelik bir çalışma sonucu Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitimle yaptığımız protokoller kapsamında toplamda 45 bin öğrenciye eğitim verdik. Doğada her canlının yaşama hakkını bildirdiğimiz 36 ay grupları dahil derneğimizde pedagoglarımız da var. Üniversite öğrencilerine kadar bölgemizdeki tüm öğrencileri bilinçlendirme çalışmalarımız sürekli devam ediyor. Ayrıyeten kamu kurumları, belediyelerimiz, otel işletmeleri, kıyı bandı işletmelerimizle ilişkilerimizi ilerlettik ve <laughs> şöyle söyleyebilirim, insanın boğazı düğümleniyor. Tarihinde hiç görülmemiş bir şey oldu ve 10 kilometrelik koruduğumuz alanda bütün oteller kıyı bandı ışıklarını kapattılar ya da kırmızıya çevirdiler.
Müthiş. Yine bu bahsettiğiniz Sorgun sahilinde değil mi?
Evet, Sorgun Side sahilinde. Bu çalışmalar ancak evet bir günde olmadı. Çok zorlu dönemler geçirdik. Belediyemize ışıklarını kırmızıya çevirttirdik.
Evet.
Bu da 156 ülkede yayınlandı. Bu da bir tarihte ilktir. Türkiye'nin ilk ihbar hattı, deniz kaplumbağası ihbar hattını kurduk. Peki bu ihbar hattından neler geliyor? Asıl amaç bilgilendirme. İnsanlar gördüğü zaman bize haber veriyorlar. Ayrıyeten de bilgilenip aslında onlara dokunulmaması gerektiğini, yavru karettaların enfeksiyon transferi olmaması için eldivenle ya da yoksa etrafta bir poşetle kumla tutulması gerektiğini ve yönünü değiştirmişse ancak denize bırakılması gerektiğini, anne caretta geldiğinde flash çekmek, işte sosyal medyada paylaşmak üzere ışık yakılmaması gerektiğini artık vatandaşlar ihbar hattımızdan kolaylıkla öğrenebiliyorlar.
Bu ihbar hattını duyurabilir miyiz buradan da?
Tabii ki de çok memnuniyetle DEKAFOK ihbar hattı 0850 335 07 07.
Çok da kolay bir numara 0850 335 07 07 07 07 Antalya'nın plakası oradan akılda kalabilir.
<laughs> Evet, bu ihbar hattımız 7/24 açık ve insanlar bizden istedikleri zaman anında bilgilendirme yapılıyor. Bu bir
Caretta karettalarla ilgili her türlü bilgiyi ya da her türlü ihbarı bu hattan duyurabilirler, değil mi?
her türlü. Kesinlikle. Yani ölü olur, diri olur, yaralı olur. Ayrıyeten DEKAFOK bir şey daha yaptı Türkiye'nin ilki. Deniz kaplumbağaları ve deniz canlıları ile ilgili birkaç tane rehabilitasyon merkezimiz var elbette ama ilk yardım ünitesi yok. Antalya'da her sene ortalama 80 ila 100 arasında yaralı kaplumbağamız oluyor ve bunu 300 kilometre, 400 kilometre ileriye götürülürken maalesef ki yaşamı yitiriliyor. Rehabilitasyon merkezlerimiz oldukça iyi çalışıyor. Lakin bir ilk yardım ünitesi elzemdi buraya ve biz o Türkiye'nin ilk ilk yardım ve bakım ünitesini kurduk ve şu anda kadar 6 tane kaplumbağamızı bu sezon içerisinde iyileştirdik.
Peki o altı kaplumbağaya nasıl ulaşıyorsunuz? Hasta ya da yaralı kaplumbağalar mı oluyor onlar?
İhbar hattı.
İhbar hattıyla yine.
<laughs> Aynen de öyle.
Evet, evet.
Ayrıyeten kurumlarımızla sahil güvenliğimiz oldukça duyarlı. Mesela geçen hafta gelen bir ihbar üzerine sahil güvenliğimiz şöyle bir şey yapıyor. Denizden bir çöpü alayım diyor. Bu bir çuval ve ucunda 2 yaşında bir karetta karettanın takılı kaldığı, evet, görünüyor ve sağ üyesinde lezyonlar oluşuyor.
Takılıp kalmış. Ya.
Kasa kadar iniyor. İp sıkıyor tabii çuvalın ipleri ama şu anda oldukça sağlıklı. Biz sadece kaplumbağalarımız rehabilite ya da tedavi sürecinde hiçbir şekilde vatandaşa açmıyoruz. Onlar da insanlar gibi ağrıları var, sızıları var. Veteriner polikliniğimiz var. Sürekli olarak gece ve gündüz nöbetçi veterinerimiz var başında. Sürekli olarak tedavileri sürüyor. Serumları, gereken her şey, tedbirler alınıyor. Tedavi süreci devam ediyor.
Sahillerin temiz kalması da çok önemli. Yapay atıkların toplanması. Bu konuda sanıyorum sahil temizliği çalışmaları da yürütüyorsunuz gönüllülerinizle.
Evet. Gönüllülerimiz ve halkla biz Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz ile Manavgat bir proje başlattık.
Evet.
Bir çuval nefes bağışla. Bizim ikonik yeşil çuvallarımız var. İnsanlar bize bağış yapmak istediklerinde şunu diyoruz. Sahile geçip bir çuval çöp toplarsanız bu da bizim için bir bağıştır. Bağış parayla, elbette ki bizim de paraya ihtiyacımız var. Biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Lakin herkese ulaşabilmek önemli. Bizim yaptığımız çalışmalarda ilk ben sahile geldiğimde 2020'de tek gördüğüm şey sadece çöptü ve hiç kum yoktu. Biz 74 ton çöple başladık ilk sezon. Daha sonrasında bunlar ine ine şu anda ilk 6 ayda 12 tona indirdik. İnsanlar çöplerini topluyorlar veyahut da atmıyorlar ya da orada gördüklerini ya biz yeşil çuval almaya geldik deyip dolaplarımızdan alıp aynen her gün 5-10 çuval.
Çevre temizliğine katkıda bulunuyorlar. Bir bilinç, bir farkındalık oluşturdunuz o bölgede.
Aynen.
Tabii ki yerel yönetimleri de belki harekete geçirdiniz sahil temizliğiyle.
Yerel yönetim zaten devletimiz bu konuda çok hassas. Kaplumbağaların korunması ile ilgili, ayrıyeten doğal hayatın korunması ile ilgili çok hassas. Eğitime çok önem veriyor. Hani bu eğitimle birleşince çocuklar aslında ebeveynlerini eğitmeye başlıyorlar, öyle söyleyebiliriz.
Evet.
Biz burada eğitim veriyoruz. Onlar diyor ki asla benim geleceğimi yok edemezsin diyor. Olay aslında karettadan çıkmış, çevreye dönüşmüş ve biz de bunu başarmışız. Bunu görüyoruz. Dönütleri gördüğünüzde geriye insanların geldiğini, ücretsiz bilgilendirme aldıklarını, saha dersliğimizde hiç boş kalmıyor. Cumartesi pazar insanlar mutlaka uğrayıp ya biz ne yapabiliriz? Lokalde gönüllümüz çok fazla. Herkes yuvaların başında. Hani döner mi, tişörtünü çıkar, karanlık yap dediğimizde hemen uyguluyorlar. Dokunma dediğimizde, ışığı kes dediğimizde hemen uyguluyorlar. Vatandaş buna hazırmış. Vatandaşın çevreci yönü bir anda ortaya çıktı. Biz bundan çok memnunuz.
Yeter ki doğru yönlendirilelim, bilinçlendirilelim.
Aynen.
Şimdi tam da galiba zamanı 10 Temmuz'da başlamış yavruların yuvadan çıkış dönemi.
Kesin.
Devam ediyor mu o dönem?
Evet, daha 2 ay yavrular devam edecek. Oldukça yoğun bir bölge. Türkiye'nin en yoğun yuvalama alanlarından birisi diyebiliriz. Sorgun Side Boğaz sahilinden için. Koruma çalışmaları artınca yuvalamalar da çoğaldı. Anneler artık daha az dönüş yapıyor, daha fazla yuva yapıyor. Anne yuva yapınca yavrular da rahatsız edilmeyince ne oluyor? Dönütler güzel oluyor.
Plaj işletmelerine de çok önemli görevler düşüyor tabii o bölgede sanıyorum, öyle değil mi?
Şöyle ilk başta size kötü bakıyorlar. Sonuçta sivil toplum kuruluşunun Türkiye'de dernek deyince herkesin aklına her şey geliyor. Ama bunu sürdürülebilir yaptığınız zaman, bilgilendirdiğiniz zaman sizden daha fazla koruyor. Ben size şunu söyleyebilirim. Ben nice otel sahipleri var. Adamın 10-15 tane, abartmıyorum bunu, oteli var ve sadece yavrunun çıkışını yuvanın başında beklediğini biliyorum ben. <laughs> Ya onlar yaşamalı.
Bu arada onlar yavruların çıkışları gözlemlenebiliyor mu? Çünkü sizin yaptığınız tanıtım filminde birebir kaydedilmiş o çıkışlar.
Tabii ki.
Gerçekten çok mucizevi.
Evet, biz 7/24 sahadayız. Yani hiç sahayı boş bırakmıyoruz. Zaten olduğumuz yerde denizin kıyıda bir merkezimiz var. İnsanların kolayca ulaşabildiği, sürekli devriye atıyoruz. Alanımız 10 kilometre ama gece boyunca ileri geri devriyelerle yavru çıkışları veya annenin gelişlerini kontrol edebiliyoruz. Orada işte güvenlik görevlimiz varsa lütfen işte müşterinizi yaklaştırmayınız, ziyaretçilere kapalı. Özellikle şunu da dikkat ediyoruz biz. Evet, yavrular görülmeli, çok güzel ama bizimle sahaya katılacak olan vatandaş önce bir 20 dakikalık eğitimden geçiyor. Sessiz olması gerektiğini, flaş yakmaması gerektiğini, özel ışıklarımız var, onlarla yürümeli, bastığı yere dikkat etmeli.
Çığlık atmamalı. Bunları hepsini anlatıyoruz ve vatandaş bizimle gelebiliyor o zaman. O da maksimum 1000 metrelik bir alan. Biz sürekli devreye attığımız için hemen hemen bütün yavru çıkışlarına şahit olabiliyoruz.
Gerçekten müthiş. Yani bir kaplumbağanın, ezilmiş bir kaplumbağanın farkına varılmasıyla başlayan serüven kaç yılda bu aşamaya geldi?
DEKAFOK 4 yaşında, biz 5,5, <laughs> evet çok genç bir dernek ama
4 yaşında. Eğer istenirse, eller taşın altına konulursa, sorumluluk alınırsa neler neler yapılabileceğinin en güzel örneği. Sadece deniz kaplumbağaları için değil, başka türler için de çalışıyorsunuz.
kesinlikle.
Mesela kum zambakları için de çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Bölgemizde Akdeniz endemiği kum zambakları. Bana göre Akdeniz'in gelinliği açtığı zaman o sabaha karşıki kokuyu aldığınız zaman her şeyi unutabilirsiniz. Ben özellikle şeye çok dikkat ediyorum. Bizim büyük bir kum zambağının toplu olduğu bir yer var. Orada yolun altında kalmakta olan 6000 kökü de oraya ektik biz. Belediyemiz de çevirdi orayı kaymakamımızın desteğiyle. Ve orada bembeyaz gelinlik gibi açtığında insan duygusallaşıyor. Doğanın güzelliklerine hayran kalıyor. Ve kokusu da enfes bir şey. Onları görmek için birçok yabancı turist fotoğraflamak için geliyor. Ayrıyeten onu dölleyen bir güve var. Onun da çalışması yapılıyor. Kum zambaklarının çalışması, kum zambaklarını dölleyen güvenin çalışması. Ayrıyeten botanikçilerimiz var. Biyoloji bölümü, Su Ürünleri Fakültesi, avlanma teknolojisi, işte avcılıkla ilgili. Bu profesörlerimiz sayesinde mesela şunu da anlatabilirim. 3 kış boyunca Mendirek'te soğuklarda elimizde GoPro'yla giren trolleri saydık biz. Ve 3 yıllık raporla hocamız ne yaptı biliyor musunuz?
Evet.
60 kilometrelik avlanma yasağını 400 kilometreye çıkardı. Elimizdeki veriler çok sağlam ve balıklarımız büyümeye başladı.
Çünkü trol pek çok şeyi olumsuz etkiliyor.
Kesinlikle.
Denizaltı yaşamını ve daha pek çok şeyi, türlerin azalması.
Deniz çayırları bugün dünyanın en fazla oksijen üreten türüdür.
Evet.
Onları yok ediyorlardı. Şimdi baktığımız zaman şunu görüyorsunuz. Sahil güvenliğimiz bu konuda alarma geçti. Hepsine makineler takıldı. Buraya giremiyorlar. Bölgemize giremiyorlar ve girdikleri anda da sahil güvenlik zaten başında. Ayrıyeten biz bu deniz çayırlarıyla da ilgili çalışıyoruz. Akdeniz fokları dünyada 1200 tane, ülkemde 70 tane ama Mendirek sahilinde 2 tane var. Mendirek uçsuz bucaksız güzelliğiyle, fauna ve florasıyla, kum zambakları, Akdeniz fokları ve birçok sayamadığım türüyle, kuşlarıyla, flamingolarıyla eşsiz bir yer. Eğer bir gün gelirseniz buraya mutlaka Mendirek'i görmenizi tavsiye ederim. Bir taraf
Görmüş kadar olduk anlattıklarınızda gerçekten ama görmekten çok Korumak hepimizin boynunun borcu. Onun için Dekafok'a desteğe davet ediyoruz.
Aynen de.
Dekafok'un sosyal medya hesaplarını ve web sitesini tüm dinleyicilerimiz için öneriyoruz. Hem çalışmaları görmek, takip etmek hem de DEKAFOK Kıyı Koruma Derneği'ne destek vermek için belki bağış da yapabilir sevgili dinleyicilerimiz ya da gönüllü desteği verebilirler.
Çok memnun oluruz.
Bu adresler aracılığıyla ulaşabilirler DEKAFOK kullanıcı adıyla sosyal medyadan ve web sitesinden diyelim. Seher Akyol, çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik çünkü bu değerli çalışmaları paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.